Bir kereden bir şey olmaz.
Ne demek bir seferden bir şey olmaz efendim? Vatandaştan vergi istiyoruz. Bir gerekçe bulmamız lazım.
Müjde bakanım, müjde, müjdemi isterim.
Ne oldu? Loto bize mi çıktı?
Sel bakanım, sel. İç Anadolu'yu sel aldı. Yağmur yağıyor, seller akıyor. Bütün kabine camdan bakıp göbek atıyor.
Bu bir felaket. Yaşasın. Sel için vergi koyabiliriz. Adını da Versel vergisi koyabiliriz. İsmi Veysel ve Aysel'lerden de iki kat alırız parayı.
<laughs> Saçmalıyorsunuz ama gene de koyarız bakalım.
Koyun.
<laughs>
Müjdeler olsun, müjdeler olsun bakalım. Müjdeler var yurdumun toprağından, taşından. Fırtınalar geliyor, tayfunlar geliyor.
Ne diyorsun?
Ah ah, hızı üç yüz kilometre. Şimdi meteorolojiden geliyorum. Her şey uçacak. Böylece vergi koyabiliriz her şeye. Herkes de verir. <laughs>